Hey there, Delilah, what's it like in New York City? I'm a thousand miles away, but girl, tonight you look so pretty.
Çekil anne.
Yes.
Ya abi ya iğrenç çorap. Ya leş gibi.
Ne iş yapıyorsun? Merhaba, arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Sağlık turizmi yapıyorum.
Sağlık turizmi. Nasıl oluyor?
Yurt dışından Türkiye'ye hastalar getiriyor.
Ha, anladım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Merhabalar. Ne iş yapıyorsunuz bu arada? Arabanız çok güzelmiş.
Sağ ol, sen de çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim.
Tabelacıyım.
Öyle mi? <laughs> Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Güzellik salonu sahibiyim.
Güzellik salonu sahibisiniz. Çok güzelsiniz bu arada. Teşekkür ederim. Merhabalar. Arabanıza bayıldım. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Tekstilciyim.
Öyle mi?
Evet.
Tekstil, kıyafet gibi mi?
Bayan giyim, evet, toptan.
Ara gaz alalım mı? Merhabalar. Arabanıza bayıldım. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Ticaret.
Ticaret. Ne gibi ticaret?
Plastik ticaret.
Plastik ticareti. Anladım. Ne iş yapıyorsunuz acaba? Tekstil. Abi bugün üçüncü tekstil ya. Kardeşim araban çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsun acaba?
Merhaba, serbest meslek.
<laughs> Berk ekmek alır mısın? Ha? Git ekmek al, şu çöpü dağıt. Ya bari üstümü değil.
Poşet ister misin?
Yok abi sağ ol. Hayırlı işler. Tarih her zaman cesurları yazar. Ben Berk Keklik. Sınırlara asla inanmam. Yıllarca cevap alabilmek için uzaya bir sürü şey gönderdik. Hiç cevap alabildik mi? Sanmıyorum. İşte biz bunu değiştirmek için buradayız. Bugün fırlatma alanındayız. Çok heyecanlıyız. Bir mesaj. Ufak bir işaret. Kalkış için son hazırlıklar yapıldı.
Çok heyecanlıyız.
Benim kadar heyecanlı olamazsınız.
Evet, çok heyecanlı.
Peki siz olsanız uzaya ne yollardınız?
Kendimi yollarım.
Bugünün tarihini bir kenara yazın. Çünkü bugünden sonra hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Biz onlara mesajımızı yolladık. Bakalım bu sefer onlardan cevap alabilecek miyiz? Yemişler! Yemişler!
yirmi yediye B dedim.
Kesin.
yirmi sekiz D. yirmi dokuza A yaptım gibi böyle.
Abi o net.
Berk.
Gelsene. Hatırladıklarımızı tartışıyoruz.
Gel gel, sen yirmi yediye ne dedin Türkçe?
Yok yok, hatırlamıyorum. Ayşe'nin kaç yaşında olduğunu buldun mu?
Hatırlamıyorum ben. Yetiştirebildin mi?
Deniz kızını gördün mü?
Derman derman. Hatırlamıyorum bir şey.